Müşkül durumda olan insanlara Merter Sanayici ve İş Adamları Derneği olarak hayırlarınızı görebiliyoruz. Son zamanlarda da yine yeni başlatılan bir kampanya var. Onunla ilgili izleyicilerimize neler söyleyeceksiniz?
Evet, yani siz de biliyorsunuz biz bir iş adamı derneği olduğumuz halde bile en çok sosyal yardım projeleriyle ön planda oluyoruz şu anda, özellikle son zamanlarda. Mesiad olarak Başbakanlığın talimatıyla bir kampanya başlattık. Özellikle oradan ihtiyaç listesi geldi bize. Hijyen maddesi, battaniye, özellikle çocuklar için mont, kaban, kazak ihtiyaçları varmış, çorap ihtiyaçları varmış. Güneydoğu'da bu teröristlere karşı savaşan özellikle özel harekatçılar için iç çamaşırı, battaniye ve çorap talepleri geldi. Biz de Mesiad olarak tabii ki bunlara kayıtsız kalamayız. Bu ülke bizim, oradaki insanlar bizim için orada canını dişine takarak gece gündüz bu teröristlerle savaşıyorlar tabiri caizse. Öbür tarafta da dünyanın kayıtsız kaldığı milyonlarca insan sınırımıza geldi. Orada zor şartlar altında yaşıyorlar. Biz burada sıcak evimizde çok rahat bir şekilde yaşıyoruz. Ama bunun da bir şey olması lazım. Tabiri caizse zekat olması lazım. Oradaki insanlar aç açıkta. Onlar orada açıktayken bizim burada böyle rahat şekilde yaşamamız bizi vicdan olarak rahatsız ediyor. Bundan dolayıdır ki biz de böyle Başbakanlığından gelen talimat şeyiyle bir kampanya başlattık. Sağ olsun önce yönetim kurulu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Canla başla çalıştılar. İlk önce onlar her şey, herkesten çok onlar buna katkıda bulundular. Daha sonra çevrelerindeki insanlara bunları anlatarak ciddi derecede bir şey topladık.
Ne kadarlık bir ürün göndermeyi hedefliyorsunuz?
Yani şu anda zannedersem bugün arkadaşlarımızdan aldığım bilgiye göre bugün itibariyle bir tırı doldurduk. İnşallah sizin aracılığınızla da bütün Akşam Pazarı TV izleyicileri, ben inanıyorum ki onlar da bu konuda vicdan ve merhamet sahibi hepsi, bize yardımcı olurlar. Biz ay sonuna kadar ikinci tırı da yaparız diye düşünüyorum.
Evet, özellikle en çok hangi ürüne daha çok ihtiyaç duyuluyor?
Özellikle çocuklar için belirtiyoruz. Mont, kazak, kaban ve bot.
Çok teşekkür ediyoruz böyle güzel projelere imza attığınız için.
Ne demek? Her zaman bu bizim insanlık vazifemiz zaten. Biz komşusu açken tok yatılmaz diyen bir peygamberin ümmetiyiz. Onun için biz bu tür şeylere çok duyarlı olmamız lazım ki bizim genimizde var. Yani biz geçmişten gelen yani böyle şeyimiz var. Siftah ettikten sonra gelen müşteriyi komşusuna gönderen bir Osmanlı'nın torunuyuz biz. Yani bunlar bizde geçmişten atalarımıza miras kalmış bu tür iyilikler, bu tür ne diyeyim yardımlaşmalar. Tabii biz de bunu daha ileri geliştirmemiz lazım. Şu anda Merter Sanayi İş Adamları Derneği, özellikle yönetim kurulu ve üyelerimiz bu konuda gerçekten gereken özveriyi gösteriyorlar. Onlara ayrıca teşekkür ediyorum.